4 Şubat Cuma. Herkesin Cuma günü hayırlı olsun. Dünya Kanser Günü'ymüş arkadaşlar bugün ayrıca. Susmak düşündüğümüzü gösterir. Auguste Comte. Bu gece hilal büyüyor. Yavrunuza isim kız Leman, erkek Kubat. Yine şöyle İstanbul Kadırga Sokullu Mehmet Paşa Camii'nden bir görüntü. Süper. Hemen arka sayfaya geçiyorum. Dünya Kanser Günü. Kanser dünya üzerinde en çok can kaybına neden olan hastalıktır. Kanserin çoğu türü tedavi edilebilmekte, hastanın yaşam süresi kaliteli olarak uzatılabilmektedir. Bu konuda önemli olan erken tanı ve bilimden sapmadan kanserle mücadeledir. Cuma sohbeti. Kendimizi değerlendirebilmek, yaratılıştaki hikmeti kavrayıp hayatımızı buna göre düzenlemeliyiz. Yaptığımız her işte yalnız Allah rızasını aramalıyız. Hayır, şer, sevap, günah açısından nefsimizi sürekli değerlendirmeye tabi tutmalıyız. Geçmişte bugün 2021 Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye nüfusunun 2020 yılı sonu itibariyle bir önceki yıla göre 459.365 kişi artarak 83.614.362 kişi olduğunu açıkladı. Nüfus artış hızında ise güçlü bir gerileme kaydedildi. Bir zamanlar nüfus sayımı. Bir zamanlar tüm Türkiye'yi evi kapatan nüfus sayımları yapılırdı. Pazar gününe denk getirilen sayımda iş yerleri de kapatılır, herkes evine hapsolurdu. Nüfus sayım memurları kapı kapı dolaşıp, bir tanesi de bendim bir zamanlar, ben de yaptım arkadaşlar. Türkiye nüfusunu kaydederdi. Her 5 yılda bir yapılan nüfus sayımları tüm nüfus bilgilerinin dijital ortamda toplanmasıyla tarihe karıştı. Vay be. Dün gibi arkadaşlar. <laughs> Bana da iki bina düşmüştü. Sitede yapmıştım ben de. Büyükşehir Beylikdüzü'nde yapmıştım. Çok keyifliydi. Kimi kapısını açmamakta ısrar ederdi. Kimi kapı aralığından yaptırırdı. Kimi evine davet ederdi. Kimi ikramlıklar bile çıkarıyordu arkadaşlar. Öyle değişikti, güzeldi. Bir anı olarak kaldı. Kremalı elma. Kremalı elmanın yapılışı var. Demiş 8 elma, 1,5 bardak şeker, 1 yumurta, 1 kaşık nişasta, 1/2 litre süt, 1 avuç dövülmüş fındık, 2 çay kaşığı tarçın, 1/2 paket vanilya, Bakalım benim gibi mi yapıyor? Elmaların ortalarını bütün iken oyacakları çıkarın, soyup yıkayın. Yarım bardak su ile şekerin yarısını elmalara, elmalara ne ya? Elmalara. Evet arkadaşlar, burada da kremalı elmaların yapılışı var. Şöyle okumayayım yapacaklara, şöyle yavaş geçeyim. Evet, bugün bir dünya işim var. Bankaya gidilecek. Of. Evet, hava güneşli arkadaşlar, görüyorsunuz. Denizi görüyor musunuz? Ne kadar açık. Deniz bugün çok net görünüyor. Süper. Bugün işlerim var arkadaşlar. Bankada ufak bir işim olacak. Ödeme falan. Allah izin verirse. Sonra biraz dolaşırım. Evde aslında bir dünya işim var da işte bu banka işi çıkınca bugün hem ev işi hem dışarısı ikiye bölünecek. Doğru dürüst tam verimli bir ev işi yapamayacağım bugün maalesef. Öyle işte. Ay, martının güzelliğine bak. Ama ne güzel uçarmış. Gökyüzünün güzelliğine bakın. Öfkelendiğiniz zaman diyor gökyüzüne bakınız. Huzur bulacaksınız. Ben hep öyle yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Sıkıldığım zaman, bunaldığım zaman siz de deneyin. Gökyüzüne bakın hemen. Hakikaten de o an sıkıntınızı sanki alır gibi oluyor. Kadar işlemi hallettim ve çıktım. Hava çok güzel. Şöyle biraz dolaşayım diyorum. Aa, Aşık Veysel'in heykeli arkadaşlar. 1894-1973. Anadolu coğrafyasının yetiştirdiği önemli bir halk ozanı olan Aşık Veysel, 7 yaşındayken çiçek hastalığı sebebiyle görme kabiliyetini kaybetmiş. Bu olay onun hayatında bir dönüm noktası olmuş. Aşık Veysel babasının vakit geçirmesi için aldığı sazı en yakın dostu bilmiş, dünyaya adeta sazının ve gönlünün gözünden bakmıştır. Kendi türkülerini yazıp onlara hayatını adayarak kültürümüzün önemli bir hazinesini oluşturan Aşık Veysel, köy enstitülerinde hocalık da yapmıştır. Evet arkadaşlar, bankada işim bitti.
Şöyle bir gezeyim dedim. Bu kimmiş? Leyla Gencer. Leyla Gencer'in heykeli. Opera sanatçısı Leyla Gencer, Türkiye'nin dünya çapında üne kavuşmuş çağdaş yorumcudur. Gencer, Türkiye'yi operanın en önemli merkezlerinde gerçekleşen prestijli konserlerde başarıyla temsil etmiştir. Katıldığı uluslararası yarışmalarda sayısız ödüle layık görülen yorumuyla Napolili Türk olarak anılan Leyla Gencer, 1988 yılında devlet sanatçısı unvanını almış. 1928-2008. Vay be. İlk kadın opera sanatçısı Leyla Gencer. Ahmet Arif. Vay vay vay. Ünlü şair. 1927-1991 şiirlerinde Doğu insanının yaşamına ilişkin gerçekçi detayları kendine özgü müzikal bir dille işleyen halk şairi Ahmet Arif kendini şu şekilde anlatmıştır. Asıl adım Ahmet Önal. Ahmet Arif olarak bilinirim. Yaşamım boyunca hakkı aradım, ezilenin ve güçsüzün yanında durdum. Memleketlilerim sömürülmesin, memleketlilerim kullanılmasın, memleketlilerim ölmesin diye konuştum. Eşitlik için yazdım, eşitlik için söyledim. Eşitlik için dayak yedim. Eşitlik için sövdüm. O günleri göremeyeceğimi bilsem de birilerine o günleri gösterebilmek için öldüm. Vay be. Allah rahmet eylesin. Yine şurada bir heykel. Ay. Nazımhikmet. Evet. Oo, top bana geldi arkadaşlar. Hop. <laughs> Topla oynamaya bayılırım. Top bana geliyor. Top biliyor beni. Nazımhikmet 1902-1963. Ne diyor? Özgürlük aşkı ve vatan sevgisiyle dolu yüreğini dizelere döken ve şiirlerle ölümsüzleşen Nazımhikmet, Türk Edebiyatı'nın en önemli şairlerinden biridir. Siyasi görüşü sebebiyle ömrünün büyük kısmını sürgünlerde ve hapiste geçirmiş olan şairin eserleri 60 farklı dille çevrilmiş. Şiirleri tüm bu dillerde barışın ve kardeşliğin türküsünü dünyaya duyurmuş. Buradan da Nazım Hikmet'i almış olduk. Top yine bana geliyor. Atsam mı ki, atmasam mı ki çocuğa? Atayım. Koşuyorum çok. Topu seviyorum de top inadına bana geliyor ya. Topu çok seviyorum, inadına bana geliyor. Top biliyor beni.
Vay vay vay, Tarık Akan, Aziz Nesin, Turgut Uyar. Ne güzel yapmışlar bu parkı böyle ya. Edibe Sülari. Evet, Edibe Sülari. Ses sanatçısı 1953-1993. Edibe Sülari ailesinden devraldığı ve mensubu olduğu geleneğin en güçlü kadın temsilcilerinden. Halk ozanı Davut Sülari'nin kızı olan Edibe Sülari birçok albümle verdiği konserlerle yurt içinde ve yurt dışında bu kültürü temsil etmiştir. 1993 yılında sanatını icra etmek üzere gittiği Sivas'ta bir insanlık dramı olan Madımak katliamında acı bir şekilde yaşamını kaybetmiştir. Allah rahmet eylesin. Vay be, ne yaşanmışlıklar. Turgut Uyar, Cemal Süreyya, 8.10 vapuru. Sesinde ne var biliyor musun? Bir bahçenin ortası var. Mavi ipek kış çiçeği, sigara içmek için üst kata çıkıyorsun. Sesinde ne var biliyor musun? Uykusuz Türkçe var. İşinden memnun değilsin. Bu kenti sevmiyorsun. Bir adam gazetesini katlar. Sesinde ne var biliyor musun? Eski öpüşler var. Banyonun buzlu camı, birkaç gün görünmedin okul şarkıları var. Sesinde ne var biliyor musun? Ev dağınıklığı var. İkide bir elini başına götürüp rüzgarda dağılan yalnızlığını düzeltiyorsun. Sesinde ne var biliyor musun? Söyleyemediğin sözcükler var. Küçücük şeyler belki ama günün bu saatinde anıt gibi dururlar. Sesinde ne var biliyor musun? Söylenmemiş sözcükler var. Cemal Süreyya. Vay be, sanki beni anlatır gibi. Ah, ah. Çocuklar sigara içiyor, hiç hoş değil. Evet, burada da kimmiş? Abidin Dino. Çağdaş Türk resim sanatının öncülerinden olan Abidin Dino aynı zamanda karikatür, heykel, sinema, tiyatro, şiir gibi alanlarda da eserler üreten çok yönlü bir sanatçıdır. Toplumsal duyarlılığını, emekten ve eşitlikten yana görüşlerini sanatına yansıtan Dino, dünya çapında önemli sergilere katılmış ve ödüllere layık görülmüştür. Özellikle çağdaş akımları yerel imgelerle sentezlediği kendi üslubuyla Türk plastik sanatı ve resmi için önemli bir mihenk taşı olmuştur. Ressam, yazar, yönetmen. Afife Jale. Eyvah! Göçebe. Yine Cemal Süreyya'nın bir şiiri.
Burada okuyamayacağım. Burası biraz kalabalık. Cem Karaca ve Kemal Sunal. Ölmeyen Adam. Adile Naşit 1930-1987. Bakar mısınız? İkisi aynı karede. Şöyle resmini alayım. Adile Naşit 1930-1987 sinema ve tiyatro oyuncusu. Adile Naşit tiyatroya gönül vermiş oyuncu bir aileden gelmektedir. 40 yıllık sinema kariyeri boyunca Türk izleyicisinin en sevdiği ve benimsediği oyunculardan biri olmuştur. Özellikle Hababam Sınıfı ve Neşeli Günler filmleriyle hafızalara kazınan karakterlere hayat veren Adile Naşit, kendine has üslubuyla genç ve yaşlı demeden ve eskimeden nesiller boyu gönüllerde taht kurmuştur. Evet. Şöyle ilerleyelim. Camimizin görüntüsüne bakar mısınız? Ne güzel duruyor. Ay bugün çok güzel bir hava var. Bahar havası gibi. Vay vay, Halide Edip Adıvar. 1884-1964. Ne diyor? Yazar, siyasetçi, akademisyen. Yazar, akademisyen, siyasetçi Halide Edip Adıvar. Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarından Cumhuriyet'e uzanan süreçte halka bağımsızlık fikrini aşılayan önemli bir isimdir. Bu amaçla yaptığı konuşmalardan yazdığı eserlere verdiği bağımsızlık mücadelesini Kurtuluş Savaşı cephesine kadar taşıyan cesur karakteriyle bir devre damgasını vurmuştur. Edebiyatçı olarak verdiği eserler ve bu eserlerde kadının toplumdaki rolüne ve önemine işaret eden anlatımı ile Halide Edip Adıvar bir simgeye dönüşmüştür. Bu simge yeni Türk kadınına hakkı olan toplumsal eşitliği ve elleriyle kurduğu Cumhuriyet'in ona sağlayacağı özgür bir geleceği müjdelemektedir. Cumhuriyet kadının eğitimli ve mücadeleci örneği. Evet, buraya geçiyoruz. Yaşar Kemal. Vay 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 vay. Aslında bunları temizleseler ya. Ne diyor Yaşar Kemal? 1923-2015'te vefat etmiş yazar. Roman ve öykü yazarı Yaşar Kemal, toplumcu bakışıyla yerel kültürün en gerçek betimlemesini sunduğu başyapıtlar ortaya çıkarmıştır. Çukurova yöresinin yerel yaşamda insanın ezilişini, sömürü, ağalık, kan davası gibi sebeplerle acıyla geçen ömürleri çarpıcı bir biçimde ortaya koyan yazarın Türkçenin tüm olanaklarını kullanan zengin anlatım yapıtlarının en önemli özelliğidir. Eserleri 40 farklı dile çevrilmiş olan Yaşar Kemal, Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk Türk yazardır. Benim için dünya bin çiçekli bir kültür bahçesidir. Bir çiçeğin bile yok olmasını dünya için büyük bir kayıp sayarım. Vay be.
Güzel bak. Sokak köpekleri, kediler için ev yapmışlar oraya. Ve burada kimi görüyoruz? Neriman Altındağ Tüfekçi, 1926-2009. Türk Halk Müziği'nin ilk kadın koro şefi, ilk kadın solist ve ilk kadın radyo sanatçısı. Türkülere hayat veren duru bir sesin onlara adanan bir ömürle kesiştiği en önemli isimlerinden biridir. Türkü ve uzun havaların özünü bozmadan yöresine uygun icra edilmesi konusundaki titizliği ile eğitim alanında verdiği emek sonucu bu alandaki en önemli isimlerin yetişmesinde büyük payı olmuştur. Tüfekçi, Yurttan Sesler Korosu'ndaki çalışmaları, kayıtları, derlemeleri ve yetiştirdiği öğrencileriyle türkülerin annesi olarak kabul edilmiştir. Bak bu bilgiyi bilmiyordum mesela. Erol Mumcu Parkı'ndayız arkadaşlar. Avcılar Belediyesi Başkanlığı güzel yapmış. En azından bilgilendirici. Saçma sapan heykel koymamış. Beylikdüzü'nde de böyle yapsalardı ya Kültür Parkı'nı, Yeşil Vadi'yi. Ne kadar güzel. Saçma sapan heykellerle doldurmuşlar orayı. Bu nereden gelmiş şimdi tam karşıya geçerken? Geç babam geç, sen de geç. İnsan otobüsü bekliyor gibi durmadı. Görüyor musunuz? Hayret ya. Aa, burada bir heykel daha görüyoruz. Bu kimmiş? Bülent Ecevit. Tanıyamadım. 1925-2006. Takalar geçiyor allı yeşilli, takalar geçiyor dümenleri lazlı, takalar geçiyor en nazlı, yelkenlilerden de güzel. Güvenli sularda işsiz dönenen, gezi yelkenlerinden çok duyarak denizi, takalar geçiyor enginlere, yamalı göğsünü gere gere. Takalar geçiyor yükle, yürekle, takalar geçiyor emekle dolu. Günlük güneşli kıyılardan kopmuş, denizlerde Anadolu. Kıyılar kadın olmuş, açılır gider erkeği. Takalar takalar toprağın denize çarpan yüreği. Allah rahmet eylesin. Bülent Ecevit'i de buradan yad etmiş olduk. Ve caminin buradan şöyle görüntüsünü de alalım.
Avcılar Belediye Başkanı. Evet arkadaşlar, İstanbul Avcılar'dayız. Şöyle. Hava güzel dedim ama parmaklarım dondu arkadaşlar. Çok soğuk. Bizde ne derler biliyor musunuz böyle güneşe? Eşek donduran güneşi. Bildiğin eşek donduran güneş. Kabusun olur ölürüm. Kabusun olur ölürüm. Akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi gözlerimde, gözlerim beni tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Gibi gözlerimde. Şu garantiye ödemem var.
Bir çocuk vardı.
Onu da halledeyim. Yanlış gün.
Of arkadaşlar, az önce eve geldim. Vallahi yorulmuşum. Bankalar, alışveriş falan derken 6.30 yaptık. Gelirken bir şoka uğrayayım dedim. Bayağı güzel ürünler gelmişti. Çekim yapamadım orada çünkü şarjım bitti arkadaşlar maalesef. Şöyle bir masa örtüsü aldım. Çok hoşuma gitti. Ben masa örtülerinden hemen çabucak sıkılıveriyorum arkadaşlar. Hemen böyle çeşit çeşit kullanmayı seviyorum. 10 liraydı. Hemen alayım dedim. Sonrasında BİM'e uğradım. BİM'den de şu çikolatayı aldım arkadaşlar. Bunu yeni keşfettim. Gerçekten çok güzel. Şiddetle, şiddetle tavsiye ediyorum. Üstün lezzet ödülü almış bir çikolata. Eşimle ikimiz bayıldık. Bunun fiyatı 4.90 arkadaşlar. Yani fiyatı da iyi. Şu fındıklısını bilmiyorum. Bu da 5.25. Bunu daha ilk deneyeceğiz. Onu bilmiyorum tadını. Aynen, o da 5.25. Sabunum bitmişti. Şöyle beşli sabunu aldım arkadaşlar. Bunun sıvısını kullanıyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Katıyı daha yeni kullanacağım. Bilmiyorum yani nasıl olduğunu. Bezelyede indirim vardı. Bezelye konservesi aldım. O da kaç liraydı? 4.75 lira. İki tane de bundan aldım. Birazdan bezelye yemeği yapacağım arkadaşlar. Dolmam var. Dolmanın yanına şehriye çorbası yapayım dedim. Sonra eşimle konuştuk az önce. Dedim öyle mi yapayım? Yo dedi, bezelye yemeği de olur dedi. Fark etmez dedi. Onun için bezelye yemeği yapmayı düşünüyorum. Şöyle de iki tane Rus salatası aldım arkadaşlar. Bu da düşmüştü. Bunun fiyatı da düşmüştü. 4.90. Ay, elimden düştü. Aziz Allah, ezan dokunuyor bu arada. Ay yoruldum ya. Havada böyle bahar havası gibiydi. Bir yandan ama üşütüyordu. Yani ellerim dondu. Bir tane de ekmek aldım. Geldim. Ay şöyle biraz dinleneyim ya. Vallahi. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Beni nerelerden izliyorsunuz? Çok merak ediyorum. Of, aslında bugün aklımda ummalı bir şekilde ev işi vardı ama bu banka manka olayları planımı bozdu maalesef. Mutfak beni bekler. Bezelye yemeği beni bekler. O gelene kadar da demlenir zaten, hemen bir an önce gireyim. Havuçlarımı doğrayayım. Bezelye havuçsuz olmaz. Böyle işte arkadaşlar. Görüşürüz. Geliyorum birazdan.